Merhaba arkadaşlar, bu haftaki toplantımızda araştırmalarda geldiğimiz son noktayı size aktaracağız ve sunumumuz için sunucu belirleyeceğiz. Sunucu olmak isteyen aramızda gönüllü arkadaşlar var mı?
Ben olabilirim isterseniz.
Çağla var gönüllü, başka olan var mı?
Yani Çağla olabilir.
O zaman Çağla varsa, herkese de uygunsa Çağla'yı seçiyoruz o zaman.
Bence de. Bence Çağla güzel sunum yapar.
Peki, Tamam, peki teşekkür ederiz Çağla o zaman. Şimdi Slaytlarımızdan, araştırmalarımızdan başlayalım.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, sunum planımız bu şekilde. Hedeflerimiz, sunum planımız. Sunum planımızda teknoloji nedir, teknoloji bağımlılığı nedir, çocuğun teknoloji bağımlısı olduğunu nasıl anlarız, teknolojik cihazların doğru kullanım ilkeleri nelerdir, teknolojinin faydaları ve zararları nelerdir, teknoloji bağımlılığının aile ve akran iletişim etkileri nelerdir ve çocuğumuzun teknolojik cihaz kullanmaması yapabileceğimiz aktiviteler nelerdir başlıkları altında sunumumuzu gerçekleştireceğiz. Böyle kısa kısa geçeyim. Yararları, zararlarını falan anlatacağız. Bu konuyla ilgili bir adet de broşürümüz var. Teknoloji bağımlılığının zararlarını, nasıl kullanılması gerektiğini ve anlamını anlattığımız. Daha sonra afişimiz bulunuyor. Afişte hangi saatte, hangi tarihte ve nerede yapacağımızı anlattık. Yani 7 Ocak'ta saat 1.30'da Zoom üzerinden eğitimimizi gerçekleştireceğiz. Bu konuyla ilgili bir de ön test ve son test gerçekleştirdik. Eğitimimizden önce ön testi yapacağız. Ne kadar bilgi olduğunu falan ölçmek için. Daha sonra da eğitimden sonra da son testi yapacağız. Bununla da eğitimimizin ne kadar başarılı olduğunu ölçeceğiz. Bu konuyla ilgili bir adet de animasyonumuz var. Animasyonda da kısa kısa teknoloji bağımlısı olan çocuğun bir gününü ve teknoloji bağımlısı olmayan bir çocuğun bir gününü anlatmaya çalıştık. Ve ebeveynlerin neler yapabileceğini çocuklarıyla onları anlatmaya çalıştık.
Bu kadar.
Peki, teşekkür ederim Ayşe. Eğitim tarihimiz de 7 Ocak Perşembe günü saat 13.30'da olacak. Sizi aramızda görmekten mutluluk duyarız. Blogumuzun sayfasından bize ulaşabilirsiniz. YouTube'da gördüğünüz zaman videoyu oradan da bize ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Peki arkadaşlar, yoksa hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.